Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün bir istek açılım vardı. O açılımı yapmak istiyorum sizlere. Bakalım kimler uyumlanacak. Platonik aşklar için, platonik sevenler için bir açılım yapacağız bugün. Ve önce tarot ile başlıyorum. Tarot'ta e, kalbinizdeki kişinin, yani platonik olarak sevdiğiniz bu kişinin güncel durumuna bakacağız önce tarot kartlarıyla. Bir bakalım. Sonrasında bu kişi sizin farkınızda mı ona bakacağız. Evet, bakıyoruz. Kupa altılısı geldi. Ee, Tılsım beşlisi. Kupa kraliçesi ve kupa kralı yanına. Kupa kraliçesi, kupa kralı. Evet, şimdi e, güncel enerjisinde bu kişinin aklında birisi var. E, ama bakın deste enerjisinde de kılıç beşlisi geldi. Bunu da şöyle koyalım hatta. Şöyle dursun. E, şimdi burada kupa altılısı e, bir ruhsal bağlantıyı veriyor. Aynı zamanda geçmişten tanışılan birisini de veriyor veya tanışılmasa bile geçmişte bir şekilde bir etkileşim olmuş ee, ve yani bu kişinin aklında sanki böyle birisi var gibi ya da e, nasıl diyeyim? Yani burada bu kişi geçmişini çok düşünüyor olabilir. Mutlaka geçmişindeki bir insanı düşünecek diye bir şey yok. Ee, geçmişini çok fazla düşünüyor güncel durumunda. Çocukluğuyla ilgili bir şeyleri çok fazla düşünüyor. Belki çocukluk, çocukluğunda aldığı yaralar var. Onları düşünüyor. Ve bir kaybı var bu kişinin güncel durumunda. Ee, onu çok fazla düşünüyor. Birazcık güncel durumu hüzünlü çıktı. Ama bakın burada Kupa Kraliçesi'nin yanına Kupa Kralı'nı verdi. Yani burada bir e, aslında birbirini tamamlayan e, iki kişi var güncel durumunda bu kişinin. Ee, mesela siz platonik olarak seviyorsanız bile bu kişi sizin farkınızda olabilir. Aslında buna e, bu kartlarla bakacağız. E, bir de bu kişinin çevresinde güvenilmeyecek birileri var. Çünkü destenin enerjisinde kılıç beşlisi kartı geldi. E, girdiği savaşları e, kazandığını zanneden ama kazanmamış olan birisi var. Yani Bu onun çevresinde de olabilir, bu onun kendisi de olabilir. Ee, belki hayatında birisi vardı, mutlu olacağını zannediyordu ama işler hiç de öyle olmadı belki. Ee, ama mutlaka hayatında birisi olmak zorunda değil. Ee, veya da hayatındaki insanlara çok güveniyordu ama onlardan darbe yedi. Bakın kılıç beşlisi ve toprak beşlisi, iki tane beşli kart. Ee, o yüzden de şu anda enerjisi ağır geldi. Ve bu onun e, kalp hayatında, aşk hayatında etkiliyor. Peki bu kupa kraliçesi veya kupa kralı. Ee, şimdi bu kişi sizin farkınızda mı? Buradaki bu e, güncel durum aslında şimdi biraz daha netleşebilir. <clears throat> Bu kişi sizin farkınızda mı? Belki hiç tanışmadınız, belki de tanıştınız ama e, siz onunla duygularınızı söylemediniz veya aranızda herhangi bir şey geçmedi tanıştıysanız bile. Bir bakacağız. Bir şekilde sizin farkınızda mı? Sizin enerjinizi hissediyor mu? Leylek kartı, anahtar kartı. Hmm. Bir dişil enerjinin düşüncelerini verdi. Bir bakacağız. Kadın rakip, fareler. Yani burada şöyle bir tablo var. Biraz karışık açıkçası. Ee, bu kişinin hayatında öncelikle birisi olabilir. Bir kadın rakip verdi. Ama bu mutlaka ilişki yaşadığı birisi veya işte evli olduğu birisi değil. Öyle bir şey olmayabilir. Bir kadın figür, aileden birisi de olabilir. Ona çok fazla müdahale ediyor, onu endişelere sürüklüyor, onun gözlerini kapatıyor olabilir. Bu kişi tam olarak mesela sizin farkınıza varma noktasına geldiğinde veya da işte e, belki aynı ortamdasınız, belki de değilsiniz. Ama bu kişi enerjisini ne zaman size çevirecek olsa bir engel var, kadın rakip. Ve bu e, bu kişinin, e, yani sizin platonik olarak sevdiğiniz kişinin e, kalbine de zihnine de fareleri düşürüyor. Hani burada bakın aslında siz, bu sizsiniz bu arada. Bu, bunu siz olarak e, kabul ettim. Siz onun düşüncelerinde, daha doğrusu siz onu çok fazla düşünüyorsunuz. Acaba bir şeyler yoluna girer mi? Bir şeyler e, açılabilir mi? Bizim yolumuz olabilir mi? Açılabilir mi? İletişim olabilir mi diye düşünüyorsunuz. Ama tam sizin bu düşüncelerinizin önüne kadın bir rakip verdi. Dediğim gibi aileden birisi olabilir, yakın bir arkadaş olabilir.
Veya hayatında birisi olabilir. Ama bu hiç iyi gelmeyen bir kişi. Doğru bir kişi değil. Onun görüşünü bulanıklaştırıyor ve sizin bir şeyler yaşama ihtimalinizin önüne set çekiyor. Yani yüzüğün önüne engelleri verdi. Ama bu kişi, bu sizin platonik olarak sevdiğiniz kişinin geçmiş yaşamından gelen bir karması olabilir. Ve bunun çözülmesi gerekiyor. Ama başarılı olacak bu kişi. Artık sizin aranızda onun enerjisini size yönlendirmesinin önündeki engel her neyse bu konunun, yani bu engelin ortadan kalkması konusunda başarılı olacak. Ve sizin, bakın bu kupa altılısı da bu ayı kartı da aranızda bir ruhsal bağ olabilir. Bir ruhsal bağlantı olabilir. Yani ikiz alev doğa ruhu da kastediyorum. Ama böyle daha yani ruh eşi tam olarak bu kategoriye girer mi emin değilim ama ruh eşi de olabilir. Yani. Ee, ve siz en sonunda bırakma kararı alıyorsunuz. Bırakma tamamen, artık ne olacaksa olur diye bırakma enerjisine geçiyorsunuz. Peki sonrasında ne oluyor? Sonrasında e, tarottan kart alacağım. Siz bu bırakma enerjisini çalıştırdığınızda sonrasında neler olabilir? Aslında siz birbirinizi kupa kraliçesi ve kupa kralı olarak tamamlıyorsunuz. Evet. Ama sizin önünüzde aşılması gereken bir kişi veya bir durum var. Bakın. Değnek şövalyesi. Şövalye kartı, değnek şövalyesi bir adım. Hızlı atılan bir adım. Yani şövalye olarak adım atacak birisi. Siz tamamen bıraktığınızda, mesela enerjinizde onu çok fazla besliyor olabilirsiniz. O isteksizliğe kapılıyor olabilir. Ama siz bıraktığınızda bu kişi e, gerçekten hayatındaki yanlış kişileri veya da e, ona engel olan her neyse o konuları tekrardan düşünmeye başlıyor. Dürüst olmayan her şey onun önüne çıkıyor. Ve bir karar vermesi gerekecek. Azize kartı. Sizin bilmediğiniz bazı şeyler var onunla ilgili. Mesela belki siz düşünüyorsunuz ki o benim hiç farkın, farkında bile değil. O beni e, hiç e, umursamıyor bile diye düşünüyorsunuz belki. Eğer böyle düşünüyorsanız hayır, sizin bilmediğiniz bazı şeyler var. Hiç öyle göründüğü gibi değil diyor Azize kartı. Ve aynı zamanda siz bırakıp e, tamamen Azize enerjisine geçtiğinizde bu kişi değnek şövalyesiyle, yani o enerjiyle geri gelebilir. Çünkü bu kişinin de yaşayacağı kule, yani e, Kule anı var. Yıkılma anı var. Hayatındaki yanlış giden şeylerin yıkılması gerekiyor. Siz bunun farkında olabilirsiniz. Hani e, onun hayatında yanlış birileri olduğunun farkında olabilirsiniz. Veya yanlış bir konu, yanlış bir şeye yatırım yapıyor olabilir. Yanlış bir şeye zamanını harcıyor olabilir. Bunun farkında da olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Ama bu kişinin hayatında böyle bir konusu var. Ve bu konu yıkılıyor. Bu konu yıkıldıktan sonra e, gerçekleri gördüğü zaman bu kişi ve siz bırakma enerjisini çalıştırdığınız zaman sizin farkınıza varabiliyor. Ve bakın burada deste enerjisinde kupa onlusu kartı geldi. Sizin için bir birliktelik ihtimali o zaman açılabilir dedi. Ama şu an onun gündeminde çok karışık bazı meseleler var. Yani direkt gündeminde sizi vermedi açıkçası. Evet, siz burada ruhsal olarak birbirini tamamlıyorsunuz. E, aranızda güzel bir ilişki potansiyeli olabilir. E, bu kişi şu anda sizi çok fazla düşünmüyor olabilir. Ama onun aslında düşünmesinin, düşünmemesinin sebebi kendisi değil. Onun böyle gözünü karartan, e, basiretini bağlayan yani birileri var veya bazı konuları var. Yanlış şeylere çok fazla emeğini ve vaktini harcıyor olabilir. Peki. Şimdi şöyle soralım. Sizin için yakın gelecekte ortak bir ihtimal var mı? Sizin bir geleceğiniz var mı daha doğrusu? Yakın gelecek değil de sizin bir geleceğiniz var mı? Bakalım nasıl ihtimaller var? Öncelikle bir iyileşme yaşanması gerekiyor. Hem onun hayatında hem sizin hayatınızda olabilir. Bak yine bırakma enerjisi geldi. Siz bu kişiyi çok fazla düşünerek enerjinizi besliyor olabilirsiniz. Öncelikle birazcık enerjinizi ondan çekmeniz gerekiyor. Ve onun da e, bu sizin için de geçerli olabilir ama özellikle onun için onun yaşaması gereken derin dönüşümler var. E, ve hayata tek düze bakıyor. Hayata tek düze bakmayı bırakması gerekiyor. Ee, bazı şeyleri erteliyor, ağırdan alıyor. Mesela sizin enerjinizin farkında olabilir ama e, çok yavaştan alıyor olabilir.
Ee, sonrasında sihirli bir şey gerçekleşecek. Gerçekten mucizevi bir şey gerçekleşebilir. Ee, ve hiç beklenmedik bir şekilde bu kişi sizinle bir e, irtibat kurabilir. Ve bakın siz bu konuda e, destekleniyorsunuz. E, bu kişi de aslında sizinle ilgili işaretler alacak. E, ama siz kendinizi sabote etmemelisiniz, umutsuzluğa kapılmamalısınız. Sadece e, teslimiyet olup bırakma enerjisi çalıştırmalısınız. Bu kişinin daha yaşayacak bazı şeyleri var. E, siz yani bu aranızda yaşanabilecek e, şey destekleniyor. Aranızdaki duygular, aranızdaki ihtimaller destekleniyor ama iyileşme yaşanması gerekiyor. Dönüşüm yaşanması gerekiyor ve bu kişinin tek düze bir bakış açısından hayatı tek düze yaşamaktan çıkması gerekiyor. Sizin de teslimiyetli olmanız, bırakma enerjisini geçmeniz gerekiyor. E, mucizevi hiç beklenmedik bir şeyler gerçekleşebilir. Çünkü siz destekleniyorsunuz. Bu e, sizin bağlantınız destekleniyor olarak geldi. E, meleklerden de mesaj alalım. Meleklerin size tavsiyesi nedir? Hmm. Size, siz e, rüyalar yardımıyla bu kişiyle ilgili işaretler alabilirsiniz. Rüyalar yardımıyla bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Ve siz kendi hayallerinizi e, yaratıyorsunuz ve onları başaracak özgüven sizde var. Bakın Cebrail meleği, baş melek Cebrail geldi. Ee, çok güzel. Baş melek Cebrail e, sizin hayatınıza umut ve e, isteklerinizi getiriyor. Yani siz umutsuz olmamalısınız. Ve su elementiyle ilgili çalışmalar yapmak iyi gelebilir. Ee, suyla vakit geçirmek ve onun sizin bedeninizin, zihninizi ve ruhunuzu temizlemesine izin vermek. Mesela siz e, bu kişiyle ilgili çok umutsuzluk çalıştırdığınız zaman bir suyun altına girebilirsiniz. E, su yardımıyla arınabilirsiniz. E, ve sizin bir göreviniz var. Diğer insanları e, frekansını yükseltmek açısından bir göreviniz var.
Evet. Bu kişiye boşuna çekinmiyorsunuz. Bu kişiyle ilgili e, boş yere siz emek vermiyorsunuz. Hayır, boş yere olan bir şey yok. E, hayatın bilgeliği sizin önünüze açılacak. Bu kişiyle ilgili bir şeyler daha öğreneceksiniz ve genel olarak hayatınızda bazı bilgelikler açığa çıkacak sizin. E, o yüzden e, eğer ki bazen kendinizi suçluyorsanız, yani o benim farkımda bile değil, ben e, hiç boş yere çaba harcıyorum, boş yere seviyorum diye düşünüyorsanız, hayır, böyle bir şey yok. Boş yere olan bir şey yok. E, bu kişinin daha yaşaması gerekenler var. E, onları yaşaması gerekiyor. Yani bu biraz sizden de bağımsız açıkçası. Onun tek düze e, bir görüşü olabilir. Yani tek düze yaşıyor olabilir hayatı. Bu enerjiden öncelikle çıkması gerekiyor. Siz umutsuzluk çalıştırmayın. Çok karamsar hissettiğinizde su elementiyle çalışmalar yapabilirsiniz. Bilgelik sizin içinizde var ve sizin bir göreviniz var. İnsanlık açısından sizin bir göreviniz var. E, rüyalarınız aracılığıyla mesajlar alabilirsiniz ve aynı zamanda siz hayallerinizi gerçekleştirebilme potansiyeline sahipsiniz. Çünkü zaten hem siz bu potansiyele sahipsiniz hem de bu e, platonik olarak sevdiğiniz kişiyle aranızda yaşanacak şeyler e, sistem tarafından destekleniyor olarak geldi. Böyle bir kart geldi. Evet. Birkaç tane de şu desteden alayım. Bakalım. Mesela e, en yakın zamanda neler olabilir? Ortak yani. Sizin ve onunla ilgili en yakın zamanda neler olabilir? Kafa karışıklığı, akıldaki planların bozulması, yeniden bir karar alma gereği hesapta olmayan birinden gelen teklif. Beklemediğiniz bir anda, e, sizin artık kafanız iyice karıştığı anda, e, yani bıraksanız mı, bitirseniz mi diye düşündüğünüz anda e, bu kişiden bir adım görebilirsiniz. Bu kişi sizinle ilgili bir e, karar alabilir. İlk etapta birazcık kafası karışık olabilir. Ama siz belki bu kişi için çok fazla dua ettiniz. Çok fazla kalpten istediğiniz bu kişiyi. E, uykusuzluk bile çekmiş olabilirsiniz. Ama bakın burada diyor ki istikrarla yapılan şey her neyse devam edilmeli, sonuç alınacak diyor size. Bir tane daha. Ve zafer kazanmak, aşkla sınavı geçmek dedi sizin için. Ee, aşk, kariyer ve maddiyat konularında uyumu yakalamak dedi. Evet, siz zafer kazanacaksınız, merak etmeyin, başarılı olacaksınız. Boşuna gitmiyor, boşuna sevmiyorsunuz veya boşuna beklemiyorsunuz. Beklemiyorsunuz eğer e, bu kişiyi bekliyorsanız. E, bu kişinin yaşaması gerekenler var ama sonrasında size e, sizin enerjinizin farkına varabilir. Hiç tanışmadıysanız bile e, Bir şekilde bir tanışma olabilir. Beklenmedik bazı şeyler var ve şu anda siz de yani o ihtimaller henüz açılmadığı için bilemiyor, göremiyor olabilirsiniz. Ama sizi bekleyen güzel ihtimaller var. Böyle bir kombinasyon geldi genel olarak. Umutsuz bir şey gelmedi. Sadece bu insanın bazı kalıplarını yıkması gerekiyor, iyileşmesi gerekiyor ve derin dönüşümler geçirmesi gerekiyor. Siz de her ne yapıyorsanız istikrarla bu kişiyle ilgili özellikle her ne yapıyorsanız devam etmelisiniz. Sonuç alınacaktır. Ama daha böyle güven enerjisinde, teslimiyet enerjisinde, bırakma enerjisinde olmak size daha iyi gelecektir ruhen. Çok karamsar hissettiğinizde de dediğim gibi e, suyla meşgul olabilirsiniz, suyla arınabilirsiniz. E, yani bir de rüyalarınıza dikkat etmek de sizin için iyi olacaktır. O bilgelik sizin içinizde var. Evet. Bu e, açılım da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım uyumlanmışsınızdır. Um, evet. Başka söyleyecek bir şey yok. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.